İstanbul Maltepe'de Tunceli günleri vardı. O etkinlikte noktalıyoruz ilk dilimi. Saat başına yeni bir manşetimiz var.
Kavurma, tandır, mumbar.
Mumbar dolması, pişi, kömbe ve daha birçok yöresel lezzet. İstanbul Maltepe'de Tunceli Günleri düzenlendi. Ziyaretçilere Tunceli'nin kültürü tanıtıldı.
Toplumumuzun yani hem bir araya gelmesi hem de bütün ülkenin, bütün halk, bütün insanların bir araya gelmesi, bu toplumun kültürünü, yaşam biçimini, diyelim ki inancını, sanatını, edebiyatını, şiirini ve bir de üretim alanlarının bir araya getirilmesi, buluşturulması önemli.
Festivalde Tunceli'nin yöresel kıyafetleri sergilendi, halk oyunları oynandı.
Alışveriş yapıyorum. Hoşuma gitti. Her sene gelip gidiyorum.
Tunceli ayağımıza gelmiş, kültüründen yararlanmalı, paylaşmalı. Biliyorsunuz Türkiye bir mozaik. Bu mozaiğin de bir parçası olarak Tunceli gerçekten gezilmesi hoş.
Çu, Adaklı, Yedisu, yerelere. Rakım 3200.
Tunceli Günleri pazar gününe kadar devam edecek.